Evet, sonbahar ve kış ayları grip vakalarının e, arttığı, sık gördüğümüz ay mevsimler. E, İnfluenza A şu anda en sık gördüğümüz virüs enfeksiyonu. Halk arasında domuz gribi olarak da adlandırılıyor. E, acil servislere ve polikliniklere son günlerde yüksek ateş, yaygın vücut ağrısı, şiddetli öksürük, baş ağrısı, boğaz ağrısı, bulantı, kusma, ishal şikayetleriyle gelen hasta sayısında e, ciddi bir artış var. E, bunun için test yaptığımızda en çok influenza A yani domuz gribi H bir N bir alt grubunun daha fazla olduğunu görüyoruz. E, influenza A'ya bağlı e, ölümler olabiliyor. Özellikle risk gruplarında bu daha fazla oluyor. altmış beş yaş üstü, e, kronik hastalığı olan, kalp yetmezliği, şeker hastalığı, kronik akciğer hastalığı, böbrek yetmezliği, e, tanıları olan hastalar, hamileler, beş yaş altı çocuklar, kanser tedavisi gören hastalar evet risk grubunda. O yüzden e, bu risk grubundaki kişilerin e, Eylül ve Ekim aylarında aşı olmasını öneriyoruz ki aşı oldukları takdirde hastalıktan korunmuş oluyorlar. Ama hastalık meydana geliyorsa da erken dönemde ilk kırk sekiz saat içerisinde grip bulgularını e, gördüklerinde kendilerinde mutlaka hastaneye başvurmalarını öneriyoruz ki antiviral tedavilerini ve destek tedavilerini erken dönemde başlayalım. Olumsuz sonuçlarla karşı karşıya kalmayalım. Çünkü e, grip, mevsimsel grip maalesef e, zatürre, bronşitle komplike olup ölümlere neden olabiliyor. Pandemi sürecinde biliyorsunuz herkes e, maske kullanıyordu. E, ciddi izolasyon yöntemlerini, el yıkama gibi hani yöntemleri çok ciddi anlamda uyguluyordu. Dolayısıyla biz grip vakalarını çok görmüyorduk. Neredeyse yoka yakındı. Covid daha ön plandaydı. Covid için aldığımız tedbirler influenza'nın da yayılmasına engel oluyordu dolayısıyla. Oysa şimdi e, pandeminin ortadan kalkmasıyla birlikte e, evet influenza vakalarında artış gördük. E, bu oran daha da yükseldi. E, o yüzden e, kapalı ortamlarda e, geçen sürede arttığı için ortamların havalandırılması, özellikle hasta olan, semptomları olan kişilerin maske takarak e, izole olmaları, e, yine el yıkama yöntemlerini uygulamaları, hapşurma, öksürme durumlarında bir peçeteyle ağızlarını kapatmaları, o peçeteyi atıp sonra ellerini yıkamaları kişiden kişiye bulaşları önleyecektir. Her yıl influenza grip virüsü aslında mutasyona uğruyor. H bir N bir yani influenza A ve B'de bu mutasyonları görüyoruz. Aşılar da bunlar, bu mutasyonlar öngörülerek ona göre hazırlanıyor. Dolayısıyla örneğin zatürre aşısında her yıl olmak gibi bir şey yok ama e, grip aşılarının her yıl Eylül ve Ekim aylarında uygulanması gerekiyor ve bu aşılar bu mutasyonlar öngörülerek hazırlanıyorlar. Mutlaka aşılarını her yıl olmalılar.
E, ve kış aylarında kapalı ortamlarda e, zaman geçireceklerse mutlaka maskelerini takmaya devam etmeliler ve el yıkamaya e, özen göstermeliler. Şimdi grip aslında çok daha yani farklı çünkü yüksek ateşle seyrediyor, yaygın vücut ağrısı yapıyor, baş ağrısı, şiddetli öksürük yapıyor. Soğuk algınlığı ise e, rinovirüs gibi virüslere bağlı ve daha hafif semptomlarla burun akıntısı, nezle, hafif boğaz ağrısı gibi şikayetlerle e, geçiyor. Daha hafif seyirli. Covid on dokuzla influenza'nın birbirinden farkı ise Covid on dokuzda biraz daha fazla tat ve koku kaybını görüyoruz. Ee, yine bu dönemde dediğim gibi sindirim sistemi şikayetlerine de neden olabiliyor influenza A. Dolayısıyla bulantı, kusma, ishal yapabiliyor. Bu da gıda zehirlenmeleriyle karşıla-, karışabiliyor. Ama gıda zehirlenmelerinde gripteki yüksek ateş, yaygın vücut ağrısı gibi diğer bulguları da görmediğimiz için onu da rahatlıkla ayırt edebiliyoruz. Ama asıl bizde ayırt etmede P C R dediğimiz virüsün izolasyon, e, testi ve, e, hızlı antijen testleri bu hastalıkları birbirinden ayırt etmede kolaylık sağlıyor. E, şimdi aslında gribal enfeksiyonlar viral enfeksiyonlar, dolayısıyla antibiyotik kullanmamamız gerekiyor. E, çünkü gereksiz yere antibiyotik kullanımı mikroorganizmaların antibiyotiklere karşı direnç oluşturmalarına neden oluyor. Bir de antibiyotiklerin gereksiz yan etkilerine maruz kalıyor kişiler. E, asıl antiviral ilaçları biz influenza'da kullanıyoruz. E, oseltamivir grubu ilaçları e, beş gün süreyle hastalarımıza verdiğimizde çok daha hızlı bir şekilde düzelmelerini sağlıyoruz. Özellikle ilk kırk sekiz saat içerisinde bu tedaviye başladığımızda virüsün vücuttaki yayılımını engellemiş ve, e, şikayetlerinin süresini azaltmış oluyoruz. Okulların tatile girmesiyle birlikte influenza grip vakalarının azalacağını düşünüyoruz. Çünkü çocukların birbirleriyle yakın temasları azalacaktır. E, dolayısıyla yayılım zincirini de, e, kırmış olacağız biz. Ama tekrar okulların açılmasıyla yeniden bir artış olacaktır. Dolayısıyla çocuklara el yıkama alışkanlığını kazandırmak, hasta çocukların okula gönderilmemesi ve şikayetleri düzelene kadar da evde izole olarak kalmaları salgının kontrol altına alınmasında kolaylık sağlayacaktır. Hastaların özellikle bu bulantı, kusma, ishal gibi şikayetleri yaygın vücut ağrısı ile birlikte şiddetli öksürükle eklendiğinde hani besin zehirlenmesine değil de bu gribe bağlı olabileceğini bilmeleri gerekiyor. Dolayısıyla böyle hani evde de zaman geçirmek eğer şikayetleri çok artıyorsa e, hastalığın ilerlemesi ve komplike olmasına, zatürreye belki bronşite ilerlemesine neden olacaktır. Dolayısıyla influenza'da da böyle bir şey olabileceğini bilip doktora gelip tedaviler olmaları önemli.